Zihinsel olarak biraz yorgun hissetme, dominant olma, her şeyi kontrol etme, gücü elden bırakmama. Merkür-Satürn kareleri genellikle bizi bir şeyleri başaramama korkusuna itebilir. Yapamıyormuş, başaramıyormuş, ilerleyemiyormuş. Sanki on dört Haziran'da Ay Terazi burcuna geçiyor. Ayın Terazi burcuna geçmesiyle birlikte odağımız da ikili ilişkilere kaymaya başlıyor. Özellikle tabii ki mahkemelik konular, uzlaşma gerektiren konular için. Merhaba sevgili dostlar, ben Karma Astrolog Özlem Somuncu. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Haftalarınız, günleriniz nasıl geçiyor? Keyfiniz yerinde mi? Meraktayım. Arada lütfen ses verin, yorumlarda sizi görmek istiyorum. Bu hafta on on altı Haziran haftasını konuşacağız. Astroloji gündemimiz geçtiğimiz hafta oldukça hareketliydi. Bu hafta ise biraz daha durgun diyebiliriz. Gökyüzü yine hava elementiyle dolu. Yani aklın yolunu seçiyoruz. Zihnimiz çok dolu. Dolayısıyla karar vermek de zorlaşıyor. İkizler enerjisi biraz dağınıklık yaratabilir. Sakin kalmakta fayda var. Önemli kararlar vermeyelim derim. Haftaya Ay Aslan Burcu'nda başlıyoruz. Ay Aslan Burcu'nda olduğunda keyifli, esprili ve olabildiğince dominant olmayı seçeriz. Genellikle etrafımızdaki insanlar da bize de aynı ölçüde yaklaşırlar. Bazen de egosal çatışmaları söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu haftaya Mars'ın Boğa geçişiyle de başlayacağız. Mars neredeyse iki ay boyunca Boğa burcunda seyahat edecek. Dolayısıyla bizim de yaşam enerjimiz Mars'a özgü bir doğaya bürünecek. Daha sağlam adımlarla ilerlemek, istikrar önem kazanacak. Fiziksel hareketlilik çok önemli olmayacak gibi spordan kaçınabiliriz. Tembellik yapmaya, fazla uyumaya ve yemeye meyilli olabiliriz. Yaz kiloları gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Diğer taraftan elbette on bir Haziran'da Merkür ve Plüton arasında minör bir açı gerçekleşecek. Zihinsel olarak biraz yorgun hissetme ama aynı zamanda Mars'ın da Plüto'ya karesiyle birlikte, çünkü Plüto Kova burcunda, dominant olma, her şeyi kontrol etme, gücü elden bırakmama ve güç savaşları söz konusu olabilir. Zihinde fazlasıyla kurmaya da meyilli olabiliriz. Etrafımızdaki insanlar da bizi kurup bazı şeylerle suçlayabilirler. Yükselmemekte, sakin kalmakta, haklıyken haksız duruma düşmemekte fayda var. on bir Haziran'da yirmi dokuz Haziran'a kadar Venüs de artık deklinasyon dışı olmaya başlıyor. Venüs'ün deklinasyon dışı olması ki bu hafta itibariyle böyle enerjiler söz konusu, ikili ilişkilerde, aşkta ve para konularında ekstra bir hareketlilik gündeme getirir. Fazla harcama, fazla sevme, fazla çapkınlık enerjisi, böyle bir dağınıklık söz konusu olabilir. on iki Haziran'da Ay Başak Burcu'na geçiyor. Önümüzdeki iki gün boyunca, yani on üç ve on dördünde özellikle birazcık huzursuz hissedebiliriz. Toparlanması ve derlenmesi gereken işler için zaman yaratabiliriz. Çok güzel ve aynı zamanda Merkür de deklinasyon dışı olmaya başlıyor. yirmi sekiz Haziran'a kadar devam edecek bir deklinasyon dışı hareket bu. Bu olağan dışı hareket de çok konuşmayı, dedikodulara girmeyi, fazlasıyla gevezelik etmeyi getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ve on iki Haziran'da Merkür aynı zamanda Satürn'le kare açı yapıyor olacak. Merkür-Satürn kareleri genellikle bizi birazcık böyle bir şeyleri başaramama korkusuna itebilir. Kendimizi sınırlandırılmış ve kısıtlanmış hissedebiliriz.
Yapamıyormuş, başaramıyormuş, ilerleyemiyormuş, sanki elimizden de bir şey gelmiyormuş duygusuna kapılmaya meyilli olabiliriz. Tabii ki burada içimizde konuşan otorite figürüyle de bir yüzleşmemiz gerekebilir gibi görünüyor. Özellikle devamlılık gerektiren sağlam işler için emek verdiğimiz takdirde başarılı olabileceğimiz de bir zaman dilimi diyebiliriz. on üç ve on dört Haziran'da Güneş-Merkür kavuşumu netleşiyor ve Şiron'a çok güzel bir sekstil yapacak ya da Kayron'a diyelim diğer bir adıyla. Güneş-Merkür kavuşumu aklı çok iyi kullanamama enerjisi verebilir. Biraz dağınık hissedebiliriz on üçünde, özellikle on dördünde. Ama sonrasında hemen hemen açılacak. Kayron'la olan enerjisi de bizi şifalandıracak ve iyileştirecek ve öyle oldu diyelim. on dört Haziran'da Ay Terazi burcuna geçiyor. Ayın Terazi burcuna geçmesiyle birlikte odağımızda ikili ilişkilere kaymaya başlıyor. Özellikle tabii ki mahkemelik konular, uzlaşma gerektiren konular için çok aktif bir zaman dönemi. Mars da Regulus'la paralelinde olacak. Dolayısıyla ne olacak? Özellikle ün, şan, şöhret, ünlü erkekler gündeme gelecek gibi görünüyor. İkili ilişkilerde birazcık böyle ego devreye girebilir. Önemli olmak, gündemde olmak, bir numara olmak gibi istekler de böyle içeriden coşturabilir gibi görünüyor. on beş Haziran'da ise Ay Ceres karesi netleşecek ve Venüs Betelgeuse yıldızı ile kavuşacak. Özellikle tabii ki Betelgeuse yıldızı ile kavuşan Venüs kadın elinden gelecek bir yardımı da ifade ediyor. Hayatımızda bir alanda çok sıkıştığımızı düşündüğümüz bir yerde bir kadının desteğini alabiliriz. Veya o kadın biz olabiliriz, değil mi? Böyle de bir şey var. Birine yardım etmek, sıkıştığı anda ona destek olmak, maddi veya manevi elinden tutmak çok güzel olabilir bu hafta. Bunun için de güzel bir zamanlama ki önümüzdeki hafta Merkür diğer gezegenlerde adım adım bu yıldızı ziyaret edecek. Böyle hani yardım yapmak için de muhteşem bir zaman dilimi gibi görünüyor. Keyifli ve mutlu bir hafta diliyorum. Lütfen bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.